Türkiye'nin en tehlikeli altı mesleği.
En tehlikeli gördüğüm, ki Allah rahmet eylesin bir sürü kişi öldü, madencilik.
Madencilik listenin ikinci sırasında.
Gazetecilik olabilir. Çünkü onların yaptığı haberlerde de farklı isimleri kullanırsan başına dert alabiliyorsun.
Gazetecilik listede yok.
Polislerimiz abi. Bazen onların da çok tehlikesi olabiliyor.
Polisler listenin dördüncü sırasında.
O zaman askerlik de vardır.
Askerler listenin birinci sırasında. Bu arada parantez açmak istiyorum. Böyle askerlik evet zor bir meslek ama askerliğin bazı birimleri özellikle S A T komandosu falan. S A T komandosu olabilmek de zor. Çok zorlu eğitimlerden geçiyorlar çünkü olabilmek için.
Ki zaten komandonun yanında bordo bereliler de var ya.
Peki var mısın S A T komandolarının eğitimini almaya?
Kanka vallahi ben daha askere gitmedim ama yaparım yani.
O zaman gel bu hafta S A T komandosu eğitimi alalım. İzleyenlere de YouTube videosu çekelim.
Vallahi ben okeyim. Bayılmazsak kaldırabilirsek.
O zaman bu hafta arkadaşlar bu videonun şerefine S A T komandosu eğitimi almaya gideceğiz. Size söz veriyoruz.
O zaman listeye şöyle devam edeyim. Bekçiler olabilir.
Bekçiler listede yok.
Doktorlar olabilir.
Doktorlar listenin altıncı sırasında.
Başka ne olabilir? Uzun yol şoförleri olabilir.
Uzun yol şoförleri de çok yoruluyor. Uykusuzlukla tabii mücadele ediyorlar ama listede yok. Üçüncü ve beşinci sıra kaldı Furkan. İstersen onları da ben söyleyeyim. Üçüncü sırada itfaiye var.
Aa doğru.
Her mesleğin kendine göre zorluğu var ama beşinci sırada tahmin edemeyeceğin bir meslek var bence.
Ne o?
İnşaat çalışanı.
Aa doğru.
Aslında bu iş güvenliği kurallarına dikkat edilirse daha az tehlikeli olabilir.
Listeye bazı meslekler girebilirdi. Güzel ama ben en çok şeydeyim şu an. Komando eğitimi alacağız ya.
Komando eğitimini gerçekten alacağız bu arada arkadaşlar. O zaman izleyenlere soralım Furkan. Size göre en tehlikeli meslek hangisi? Siz olsaydınız listeyi nasıl yapardınız? Yorumlarda belirtip bizi takip etmeyi unutmayın.